Hoş geldin. Bugün seninle birlikte yoga nedir? Ne işe yarar? Bunları biraz sohbet ederek konuşuyor olacağız. Çünkü birçoğumuz yoga dediğimiz zaman bir mat, üzerinde genellikle fit bedenler ve yapılan fiziksel egzersizler olarak görüyoruz. Görmek durumundayız. Çünkü zihinlere sahip varlıklarız. Bu ne demek? Rasyonel ve görünür, somut delillere ve bilgilere ihtiyaç duyan bir varlığız aslında. Bu yüzden yoga bir anlamda evet, o gördüğün yerler mi? Kesinlikle. Ancak bunun ötesinde de bazı şeyler var. İşte alıştığımız, ezbere duyduğumuz, Sanskritçe birleşme, bütünleşme demek, işte hepimizin bir olması demek. Bunların da daha da başına doğru gitmemiz gerekiyor. Çünkü hiçbirimiz bu kadar yüksek empati ve anlayış seviyesine kolay kolay ulaşamayabiliyoruz. Hele ki günümüz dünyasında, modern çağda, binaların içerisinde müthiş stres altında işlerimizi, zaman kavramını organize etmeye çalışırken, evet şimdi birlikteyiz demek belki çok Pollyanna ya da çok kulağa bile rahatsız edici bir hale getirebiliyor seni. Bu yüzden birleşme demek aslında ilk önce zihninin, bedeninin ve ruhsal anlamda evet ben kendimi iyi hissediyorum dediğin şeylerin birleşmesidir. Bunu da aslında yoga pratiklerinde asana üzerinde, yani matın üzerine çıktığında öğrenci öğretmenin ya da herhangi bir şekilde bir kayıttan pratik yapıyorsa komutlarını önce duymayı öğreniyor. Önce o duyduğu komutları matın üzerinde bir çaba harcayarak uygulamaya çalışıyor. Bunun için yapması gereken şey şu, bu bedeni kontrol etmek zorunda. O komutları uygulamak istiyorsa sahip olduğu bedeninin üzerinde çalışmak durumunda kalıyor. Birleşme burada başlıyor mesela. Ya da işte ders bitiyor ve diyor ki öğretmen yat şavasanaya, bir dinlen, sakin ve sessizce kal. Orada şunu fark ediyor insan. Evet ya, burası iyi geldi. Biraz yoruldum tamam okey ama bu sessizlik iyiymiş demeye başlayabiliyor. Buralar yavaş yavaş artmaya başladıkça nefesi daha iyi kontrol etmeye başlıyorsun. Ve nefesi ilk defa duyduğunu fark eden bir insan o kadar unutmuşuz ki orayı fark ettiğimizde çok büyüleyici bir yerle karşı karşıya kalıyoruz. Sonrasında bunu stres seviyemizi fiziksel olarak yaptığımız aktivitelerle nefesi doğru kontrol etmeye başlayarak yaşamımızda stres seviyemizi gittikçe azaltmaya başladığımız bir düzenin içerisine kendimizi almaya başlıyoruz. Bu yüzden yoga nedir dersek aslında yoga insanın kendi gerçekliğini yaşama sanatıdır. Sadece fiziksel bir pratik değildir ya da bir spor değildir yoga.
Ne işe yarar? Evet, kondisyonunu geliştirir. Evet, fiziksel olarak rahatsızlıkların, özellikle duruş bozuklukların varsa, dolaşımla ilgili bazı hassasiyetlerin varsa ya da zihinsel, duygusal anlamda anksiyete gibi, panik atak gibi nefesi kontrol edememenden dolayı o stresi günlük hayatında daha iyi tolere edebilir ve kontrol altında tutamamandan dolayı kaynaklanan bütün sorunlar süreç içerisinde azalmaya başlayabilir. Bir ilaç değildir ancak süreç kendi kendini iyileştirebilmen için ciddi derecede destekleyici olabiliyor. Yoga aslında bunlardır.